Dikkat çekiyorum. Çocuk tacizi şu anda bu ülkede tek bir ceza ile, bak tek bir ceza ile ölümle sonuçlandırılırsa, çocuğu taciz edeni öldürmekle, bir tane ölümle şu anda bütün medya kanalları kullanılarak bu da haber yapılırsa, bakın çocuk tecavüzü olayı demiyorum bak yüzde doksan, yüzde doksan dokuz düşecek. Neden? Herkesin canı tatlı da ondan. Adam onun başına gelmesini istemez. Herkes der ki kol kesiyor, kol kesiyor. Osmanlı'da yüz senenin içerisinde beşten altı yüz senenin beşten altıdan altı değil mi?
Altı. Altı. Altı.
altıdan fazla kol kesildiğini gösteremiyor kaynaklar. Yani sen kol kesiyor diyorsun şeriat. Kaç tane kol kesilmiş? Osmanlı'da dükkanına vururdu kilidi. Kilit de vurmazdı. Kafası rahat. Esnaf bir kere birbirini düşünüyor. Sadaka taşları ağzına kadar.
Ahilik. Ahilik.
Zekat abi kuşları, uçan kuşu efendim nasıl beslenir bunlar diye düşünüp yuva yapmış bizim medeniyetimiz, bizim dedelerimiz. Algıyla, yine algıyla insanlar tarihine küstürülmüş. Ben bin senelik tarihime küseceğim. Evet, şimdi Batı'nın, emperyalizmin, efendim satanizmin, efendim hedonizmin yeni kurduğu şu derme çatma kuralları hayatıma tatbik edeceğim. Kabul etmiyorum. Aklı olan Müslüman bunu kabul etmez.